Bakalım elmaları en fazla kaç tane dizebileceğiz? Bir de ben deneyeyim. Aa, iki tane.
Sen bile sana bir şey söyleyebilir miyim?
Ben bile yapamadım, evet.
Elmayı getireyim ya. Bu arada dün ben üç tane e, üst üste durdurabildim.
Evet, dün üç tane üst üste koymuştuk. Bazılarınız dört tane de koymuştuk.
Allah, neden olmuyor?
Ama şimdi durmuyor. İşte her elma birbirine benzemediği için.
Ben her elmanın, her elmanın köşesi aynı olacak diye bir şey yok.
Ben doldurmuştum. Ben de.
Evet, yuvarlak elma çünkü ayakta duramıyor. Çocuklar, denge nedir sizce?
Bir şeyle, bir şeylerin ayakta durama, durabilma, durabilmesini sağlıyor.
Evet, mesela biz ayakta durabiliyoruz değil mi? Demek ki dengemizi koruyabiliyor muyuz?
Evet.
Evet, eğer dengemizi koruyamasaydık ne olurdu sizce?
Düşerdik.
Düşerdik. Yürüyemezdik değil mi? Dün sizinle elma kitabı okumuştuk. Elma ile ilgili bir kitap, hatırlıyor musunuz?
Evet.
Dün elmaları üst üste dizmeye çalışmıştık ama başaramamıştık. Neden?
Çünkü elmalar yamuk olduğu için dengede duramaz.
Evet. Bakalım Nora, gel bakalım. Elmaları Nora bize bir dizme, dizmeye çalışsın. Bakalım dizebilecek mi ya da kaç tanesini üst üste koyabilecek? Aa, düştü değil mi? Elmalar neden sizce üst üste dizilemiyor?
Çünkü yamuk olduğu için. Yamuk olduğu
Yamuklar değil mi? Dizilebilmesi için ne gerekirdi sizce?
düz olması gerekiyor.
Evet, düz bir zemin gerekirdi değil mi? Yani elmanın bir tarafı düz olması gerekirdi. Küçükleri bir dizsin bakalım. Küçükleri bize bir diz bakalım Akıncığım. Bakalım küçükler üst üste durabilecek mi? Duracak mı sizce küçükler üst üste?
Evet.
Durur değil mi? Neden?
Çünkü onlar düz.
Düz değil mi? İki tarafı da düz küçüklerin üst üste koyduk. İstediğimiz kadar koyalım. Yine de küçükler düşmez bence. Sizce?
Bence. Bence de.
Evet. Teşekkür ederiz Akın. Kaan gelsin bakalım. Kaan bize küpleri diz. Sizce küpler duracak mı ayakta?
Evet. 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 Çok fazla olursa durmaz.
Küpler de durabilir değil mi? Evet, çok uzun olursa belki bir yerden sonra artık dengesi kaybolabilir. Ama şu anda e, düz düz zeminleri olduğu için e, küpleri ayakta durabiliyor. Üst üste koyduğumuzda da herhangi bir sorun olmadı henüz. Evet, bakın küpler ayakta durabiliyor, küçükler ayakta durabiliyor ama elmalar duramıyor.
Duramıyor. Duramıyor.
Çocuklar, ben elmalarımı neden üst üste dizemedim?
Çünkü yuvarlak tab tabanı çünkü Yamuk.
Yusuf Emir. Tabanı yamuk değil mi?
Çünkü
Başka fikri olan var mı? Çınar söyle bakalım.
e, altı yuvarlak.
Altı yani tabanı nasıl?
Yamuk.
Tabanı yamuk. Peki tabanı, tabanı böyle düz olsaydı, yere değen kısmı düz olsaydı dizebilir miydim?
Çünkü tabanı yamuk. Evet.
Evet, dizebilirdim değil mi? Elmaları üçten fazla üst üste dizemem. Çünkü dengesiz olduğu için onları dizmem mümkün değil. Yani yere değen kısmı tabanları birbirinden farklı yamukluklara sahip olduğu için üst üste dizmem biraz zor. Söyle bakalım Alis'ciğim.
Altları da yamuk diye.
Evet, altları yamuk diye duramıyorlar. Aynen, bravo. Teşekkür ederim. Evet, sıra elmalarımda. Devam edelim. İki elinden destek alabilirsin. Elmalarım düz durabiliyor mu?
Hayır.
Başka denemek isteyen Ali Ege, gel dene bakalım. Deneyebilirsin.
Ben de denerim.
Tamam, seni de alalım.
Ben de.
Tamam. Defne de bir denesin. Gel bakalım Defne. Elmalar dengede durabilecek mi?
Daha da
Yusuf Emir denesin. Devam et. Bütün elmaları kullanmamız gerekiyor. Bıraktığımızda elmalar düşüyor değil mi çocuklar?
Evet.
Peki neden düşüyor? Bir düşünelim bakalım.
Yuvarlak.
Peki şekli yuvarlak olan bir materyalimi de dizmeye çalışayım. Bunun şekli küptü, değil mi? Her yeri birbirine eşitti. Şimdi daire şeklime de bir bakayım. Onu da Melis yapsın. Gel Melis'ciğim. Bozalım bunu. Sen dizmeye çalış. Bakalım bu dengede durabilecek mi? Sizce dengede oldu mu?
Evet.
Peki neden dengede oldu bu da?
Çünkü yuvarlak düşmez.
Evet, tabanı nasıl? Tabanı.
Yuvarlak.
Tabanı yere koyduğumda tabanı nasıl?
Yuvarlak.
Düz değil mi? Bunun da tabanı düz olduğu için üst üste dizdiğimde dengede durabiliyor. Peki benim elmalarımı da Muaz dizsin bakalım. Elmalar dengede durabilecek mi? Muaz gel bakalım.